Dur bir dakika, dur.
Su ana başlığından içebilirsiniz ama önce ben bir anlatayım. Su ana başlığından yavağa akıyor. Bakın şurası. Burası ana rahmin düşüşü, hamilelik, doğum, çocukluk. Buradan akıyor. Şimdi çeşmenin ana başından su akıyor. Bu gördüğünüz ana rahmine düşüş, hamilelik, çocuk, doğum, çocukluk. Buradan devam ediyor. Gençlik. Bakın gençlikte yavaşlıyor su ve genişliyor. Daha sonra Mustafa çekil. Daha sonra daralıyor. Bakın daralınca su daha böyle hızlı akmaya başlıyor çünkü yaşlılık hızlı. En sonunda artık sonsuzluk hayat. Şimdi diğer gruba izin vereceğiz. Duvarda gördükleriniz kan. Size araçta anlatmıştım. Kasım Bey'in ablası gelip gömleğini buraya atmıştı ve duvarda kan izleri kalmıştı. Ölene kadar, kıyamet kopana kadar bundan sonra bir kardeş diğer kardeşin kanını dökmesin demiş ve burada ibret olarak kalsın demiş. Şimdi bu şeyi, fotoğrafını çekebilirsiniz. Serbest süreniz başladı. Buradan itibaren fotoğraf çekiliyoruz. Araçta.